Bugün daireden son çıkan kazanır oynayacağız. Çarkta çıkan kişiye ceza veya sürpriz ödüller gelecek. Dairede sona kalmayı başaran bir milyon doların sahibi olacak. Sizce bu yarışmayı kim kazanır, yorumlara yazın. Hepinize merhaba canım ailem. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi daireden son çıkan kazanır oynayacağız arkadaşlar. Yarışmacılarımız Gökçe ve sonra Zeynep ve Portakal ve son olarak da ben. Ve hakemimiz de arkadaşlar bugün Tombiş olacak.
Evet arkadaşlar, ben bugün hakemiyim ve size çok güzel bir yarışma düzenledim. Nereden sonuç çıkan kazanır. Görmüş olun ki burada cezalarımız var ve sürpriz ödüllerimiz var. Şansımıza göre hangisine kim çıkarsa ona göre sona kalacak işte, anladınız ya. Burada çarkımız var.
Evet arkadaşlar, Tombiş size oyunu anlattı. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Portakal, Zeynep, hazır mısınız siz de?
Evet, ben hazırım. Ben de hazırım.
Tamamdır, o zaman hazırsanız Tombiş çarkı çevirmeye başla bakalım.
Haydi bakalım o zaman. İlk önce cezamız var burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım ceza kime çıkacak. Hadi bakalım çarkımızı çeviriyoruz. Şöyle çevirelim bakalım kime gelecek. Amanım Gökçe abla gel ceza.
<laughs>
Ya, of ya şu kadar insan arasında bana mı geldi gerçekten ya?
Gökçe gel ceza.
Hadi bakalım Gökçe abla, şimdi sana sen de geçiyorum. Bakalım sen ne çıkacak. Beni çok kötü bir şey çıkacak. Ben öyle sezdim yani.
Ya bence çok güzel bir şey çıkacak. İnşallah güzel çıkar. Ee, olamaz ya.
Ne çıktı ne çıktı söyle söyle, merak ettim, söyle Allah aşkına ne çıktı?
Şuna bakar mısın Gürol ya? Şuna bak.
Bakayım bir dakika bakalım şöyle. Acı biber yeme. <laughs> Gökçe dünyanın acı, acı biberini yiyeceksin şimdi. Oh, afiyet olsun bakalım aşkım.
Of çok komik sanki ama sana da ceza gelir illaki.
<laughs>
Neyse iyiyim o zaman.
Oh ye ye, yarısın yarısın. Hmm, tadı nasıl? Güzel mi?
Ee, Gürol, bana bir şeyler oluyor. Bana çok fena bir şeyler oluyor.
Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, Gökçe, Gökçe ne oldu sana?
Aa,
Kıpkırmızı oldun.
gel buraya.
<laughs> Kıpkırmızı oldun.
Oh, ben mahvoldum Gürol, bana biri su versin lütfen.
O ne?
Tombiş bana bir su ver.
Gökçe abla su yok, su yok. Böyle patlıcan gibi yanacaksın valla.
Gökçe ablanın haline bakar mısınız? Şunun haline bak gerçekten. Yani tam bir patlıcana dönüştü Gürol abi.
<laughs> Gökçe sana bir şeyler oluyor galiba, kıpkırmızı oldun. <laughs>
Çok komik, çok komik. Üf, üf.
Yanıyor arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman Tombiş. Sıradaki ne? Oo, bu ne Tombiş?
Gökçe amca sıradaki ödül yay ve ok ödülü. Bakalım acaba şimdi kime gelecek?
Allah'ım inşallah bana gelir. Allah'ım inşallah bana gelir lütfen.
O zaman şimdi çarkımızı şöyle döndürmeye başlayalım bakalım. Kime gelecek, şöyle döndürelim bakalım, döndürelim döndürelim döndürelim. Hadi bakalım atalım şöyle. Amanım Gökçe amca geldi.
İşte bu be. <laughs> Hadi bakalım getir bana bakalım Tombiş'im. Oh oh, ver bakayım şunu sen bana şöyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yay ve ok ödülümüz oldu. Gökçe atayım mı sana bu oku? Ne diyorsun? Atayım mı lan, atayım mı, atayım mı?
Gürol bak benden uzak dur. Hala ağzım yanıyor. Lütfen git portakala bulaş.
<laughs> O zaman portakal sana atıyorum. Gökçe ablan öyle dedi.
Gürol abi vallahi benden uzak dur. Bana güzel bir şey gelirse seni Vallahi vallahi başımdan.
Hmm, demek ki öyle diyorsun, o zaman Gökçe ablana attım.
Ya ne yapıyorsun?
Gökçe al bakayım şunu şöyle.
Yapma.
Hadi hadi çıkaracağım seni, çıkaracağım seni, çıkaracağım seni.
Ya Gürol yapma dedim sana. Hayır.
Hadi, hayır bir tane kaldı.
Hayır. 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 Hayır.
Aa, hayır okum bitti.
Oh. Oh be ya başaramadın.
Ya of ya of ya, bir şey yaramadı arkadaşlar bu ok ya. Tombiş iğrenç bir ödül verdin.
Ya ben ne yapayım sen bileceksin sen Allah Allah. Neyse bakalım hadi o zaman çarkımızı çevirmeye tekrardan devam ediyoruz. Bakalım acaba şimdi kime gelecek? Hadi bakalım çarkımızı çevirelim. Çevirelim çarkımızı bakalım. Ana portakala geldi.
Vay be bana geldi yaşasın.
Arkadaşlar portakala televizyon ödülü geldi.
Alalım bakalım şöyle televizyonu, portakal koyayım da orada kal. Hemen şöyle şu tabelayı da alalım.
Of ya.
Asıl ben sana kayayım sen orada kay. Gördün mü siz olduğunuz yerde kaydınız. Portakal oyunu kazandı. Şimdi canım ne isterse onu izleyeceğim. Çok güzel şeyler izleyeceğim.
Hadi bakalım portakal, buradan böyle televizyon izleyebilirsin artık.
Of arkadaşlar ya, portakala televizyon ödülü geldi ya. Portakal ben de şöyle izleyeyim de şuradan şöyle.
Hmm, ne izlesem acaba? Ya bak defol git Gürol abi yoksa seni mahvedeyim duydun mu? Zeynep bak sen de uzak durun sakın izlemeyin. Ama çok da meraklıydım sana sanki Allah Allah ya.
Duyun duyun duyun, kavga etmeyin kavga etmeyin. Kimse portakalın televizyonu izleyemez.
Of arkadaşlar ya, şuradan neyse izlerim ben arasını onları, merak etmeyin.
Ya çok şanslı portakal.
Ee, hadi bakalım o zaman Tombiş çarkı çevirmeye devam et. Bakalım kime gelecek. Of ya, biriniz artık e, pes edin de çıkın şu, gidin şu daireden ya. Benim kazanmam lazım bu oyunu.
Ben asla pes etmem. Sen anca rüyanda görürsün. Havada bulut.
Hadi bakalım.
Sen bu işi unut.
Şimdi çarkı çevirelim. Bakalım acaba şimdi kime gelecek? Şöyle çevirelim bakalım çarkımızı.
Aa arkadaşlar ödül, tuvalet ödülü inşallah bana gelir. Çok tuvaletim gelmişti vallahi.
Hadi bakalım çarkımızı çevirelim çevirelim şöyle. Abilik Noy amcaya geldi.
Woohoo!
Oo, olamaz ya.
<laughs>
Ben de tam sıkışmaya başlamıştım. Gürol birazcık kullansam olmaz mı? Şöyle ortaya doğru koyarsın.
Hmm, sıkışmaya mı başladın? Vallahi Gökçe'cim istiyorsan altına yap, istiyorsan gökyüzüne yap, istiyorsan çarp çaprazına, soluna, alçağına, nereye yapıyorsan yap. Ben bu tuvaleti sana vermeyeceğim. Ben yapacağım bu tuvaleti kendime.
Of ya of, ne halin varsa gör. Al da başına çal.
Giydim giydim Noy amca. Al bakalım şöyle tuvaletini buraya koydum.
Oh, oturalım bakalım şöyle. Aa, aa, oh, rahatladım vallahi ya.
Ya iğrençsin ya. Gerçekten iğrençsin.
<laughs> Aa, dünyalar varmış.
Iıı, leş gibi koktu ya bu.
<laughs> Oh, vallahi çok rahatladım arkadaşlar. Tombiş, oh, ben rahatladığıma göre o zaman devam edebiliriz değil mi?
Haydi bakalım devam edebiliriz. Şimdi ödülümüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kamp ateşimiz var. Çok sıcak yani bu. Şu an soğuk havada bu size iyi gelebilir.
Oo, harbiden ya, hava bayağı bir soğumaya başladı.
Evet çok soğudu. Gerçekten üşüyorum. İnşallah ben kazanırım.
Hayır inşallah ben kazanırım, ben kazanırım.
Aynen aynen Gürol abi o kadar çok beklersiniz ki onu ben kazanacağım çünkü üşüyorum.
Bakalım sensin kimse o zaman o kazanacak.
Hadi bakalım Tombiş'im, hadi bakalım şimdi kim kazanacak.
Hadi bakalım o zaman çarkımızı döndürüyoruz döndürüyoruz. O ne? Zeynep'e geldi.
Oo.
İşte bu gördünüz mü? Anca Yalnız da görürsünüz ısınmayı.
Of arkadaşlar ya, Zeynep'e geldi ya.
Al bakalım şöyle Zeynep'ciğim, artık bu da işine bilirsin.
Zeynep kızım, e, ben şuradan şuraya sığsam olmaz mı yanımda, lütfen gözünü seveyim.
Pışık diye bir şey var baba, biliyor musun? Pışık yani.
Aynı öyle Göğe amca. Çık bakalım şuradan. Milleti öldüğüne tadanma.
Of ya, iyi tamam hadi neyse. Şimdi ne varmış ödül? Oo, sürpriz ödül.
Evet, bunun işte ne olduğu bilinmiyor. Şimdi kötü bir şey çıkabilir, iyi bir şey de.
Vay canına be. İyi tamam bakalım o zaman tombiş.
O zaman çarkımızı tekrardan çevirmeye şöyle devam ediyoruz. Bakalım kime gelecek, kime gelecek. Hadi bakalım atalım şöyle. Ana Göğe amca geldi.
Oley be. Hoho.
Yo, of ya çok şanslısın. Yani gerçi belki şanslı da olmayabilirsin Gürol. İçinden ne çıkacağı belli değil sonuçta.
Aa evet. Vallahi ben de merak ettim. Koy bakalım tombiş. Açıyorum. Bismillah. Oo!
Ne çıktı, ne çıktı?
<laughs> Bak bak, donut çıktı, patates çıktı, kola çıktı, hamburger çıktı.
İnanmıyorum.
Bu ne bey, bu ne bey?
Yo yürü git lan buradan. Yo vermem vermem, bana ne bana ne.
Gürol abiciğim, şimdi seninle şöyle bir anlaşmaya ne dersin? Sen benim televizyonumdan biraz izle, ben senin hamburgerinden biraz yiyeyim.
Yo öyle bir şey yok yani, portakal yapacak bir şey yok. Git orada dandik televizyon izle. Ben şunları yiyelim bakalım arkadaşlar şöyle.
Of Gürol ya çok şanslısın.
Oh şöyle bir de suyu da içelim bakalım. Oh rahatladım vallahi, karnım da doydu. Susuzluğum da gitti.
Çok güzel.
Mükemmel.
Of ne yapsam ya, inanılmaz tuvaletim geldi. Böyle giderse eğlenirim ben. Of en iyisi Tombiş abiye söyleyeyim. Tombiş abi ben çıkmak istiyorum.
Oo Zeynep çıkmak istiyor tombiş.
Ana Zeynep niye çıkmak istiyorsun ne sen? Eğlenmek mi istiyorsun?
Geldi abi, çok kötü tuvaletim var.
Ana! Tamam o zaman hadi ben seni buradan çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Zeynep diskalifiye oldu.
Ohaha! Arkadaşlar aramızın ilk elenen kızım Zeynep oldu. Zeynep kendine iyi bak. Görüşürüz. Amigos bay bay.
Hadi bakalım o zaman. Şu an üç kişi kaldınız Göğe amca. O zaman çarkımızı tekrardan çevirmeye devam ediyoruz. Oo, burada kılıç var. Tavuk kılıcı. Şöyle az bir kakamı yapayım da.
Ya Tombiş git lan buradan. Iıı, arkadaşlar ya. Tombiş geldi benim kakamı bana yaptı. Benim tuvaletimi yaptı. Hadi bakalım Tombiş o zaman. Çevir çarkı.
Çeviriyorum o zaman şimdi Göğe amca. Bakalım acaba şimdi kime gelecek? Çevirelim çevirelim şöyle.
Uf artık bana gelsin ya.
Hadi bakalım. Ana Gökçe abla geldi.
Ah, yaşasın.
Oo, tavuk kılıcı Gökçe'ye geldi. Oo.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar beni bu kılıçla dışarıdan atabilir.
Tabii ki de atacağım.
Hadi bakalım o zaman. Gökçe abla al bakalım şöyle şu tavuk kılıcını istediğin gibi istediğin kişiye vurabilirsin.
Tamamdır, şimdi kimi vuracağımı gayet iyi biliyorum.
Hayır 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 hayır.
Gürol, bir intikam alma vakti geldi sanırım. Ne dersin?
Hayır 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 hayır, bana yaklaşma, git buradan. Cadı git buradan, git buradan.
Gel buraya. Gel dedim sana. Seni mahvedeceğim. Az önce sen bana yaparken iyiydi ama.
Hayır hayır, ee, ben şunu vurayım da sana. Al bakayım sana.
Gel dedim.
Allah kaç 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 kaç.
Ha, sen gel bakalım buraya. Gel dedim. Gel dedim sana.
<laughs> Hadi hadi. Aa, aa bana vurdu.
Al, al bakalım.
Aa, ben sana en iyisi çok yaklaşmayayım.
Ha.
Yoksa tavuk kılıcında beni gebertebilirsin.
Hadi bakalım. Şimdi burada bir tane ceza var. Bakalım bu ceza kime gelecek?
<gasps> Ceza var arkadaşlar orada, inşallah bana gelmez.
Hadi bakalım çarkımızı çeviriyoruz. Bence çok kötü bir ceza gelecek. Bakalım kime gelecek, kime gelecek. Hadi atalım. Göğe amca.
Hayır.
<laughs> Gürol abi sen artık hak etmişsin valla.
Tuvaleti de aldın yani sen gireceksin.
Of ya, bana geldi ya. Tombiş getir bakalım ne çıktı. İnşallah kötü bir şey değildir arkadaşlar. Ağır bir şeyse vallahi ben eğlenirim yani. Ne? Bir dakika, burada ne yazıyor? Buzdolabına girme. Hayır. Buzdolabına girmemi istiyorlar.
Gürol gerçekten o kadar kötü bir ceza ki bence sen ne yap biliyor musun? Şöyle seni Zeynep'in yanına alalım. Ne dersin?
Of ya arkadaşlar, acaba pes mi etsem, pes mi etsem, pes mi etsem?
Pes edebilirsin. Korkaksan pes edersin.
Hı, ben korkak falan değilim Tombiş, git buradan. Tamam, ben buzdolabına giriyorum. Kaç dakika duracağım Tombiş?
Toplam bir dakika boyunca içinde durabilirsin ama içerisi çok soğuk, ben sana söyleyeyim.
İyi tamam hadi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gireceğiz, bir dakika bekleyeceğiz içinde.
Aa, giriyor.
Hadi bakalım şöyle. Ha? Aa, arkadaşlar şu an buzdolabının içindeyim görmüş olduğunuz gibi. Allah'ım burası çok soğuk, burası çok soğuk. Ben burada bir dakika boyunca ne yapacağım ya? Vallahi ayaklarımı şu anda hissetmemeye başladım. Çok soğuk, çok soğuk içerisi.
Göğe amca iyi misin? Ses ver.
Evet, evet, evet olmuş. Çok, çok soğuk içerisi.
<laughs> Göğe amca konuşamıyor valla soğuktan. Neyse bir dakika içinde duy. O zaman ben de çarkı çevirmeye devam ediyorum. Şimdiki ödülümüz burada görmüş olduğunuz gibi kıyafet ödülü. Hem de kapkalın. Üşümemenizi sağlayacak. O zaman çarkımızı şimdi çevirelim bakalım acaba kime gelecek. Şöyle çevirelim, çevirelim.
Bana gelecek tabii ki. Hadi çevir, kime gelsin?
Ana Gökçe ablaya geldi.
Aa, yaşasın. İşte bu, ben kazandım.
Hadi bakalım o zaman Gökçe abla, ben sana şöyle kıyafetini getiriyorum. Şöyle, heh, tamamdır.
Gökçe abla, Gökçe abla lütfen ne olursun o kıyafetleri bana ver, olmaz mı? Ne olur çok üşüyorum.
Olmaz tabii ki Portakal. Burası bir oyun, tamam mı? Hadi ver bakalım Tombiş'cim kıyafetlerimi şöyle.
Al bakalım şöyle. Giy bakalım nasıl olacak üstüne.
Oo, çok da üşümüştüm vallahi. Şöyle giyelim bakalım. Nasıl oldum? Güzel oldum mu Tombiş?
Oo, sıcacık tutuyor değil mi şimdi seni bunlar? Portakal üşüyor.
Yok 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 ben artık dayanamayacağım. Ben çıkmak istiyorum. Pes ediyorum ben, pes pes pes.
Ana! Portakal pes etti.
Aa, Portakal elendi. Şuna bak.
O zaman eğlendiğine göre portakal seni alalım bakalım. Şöyle pistten dışarı doğru çıkaralım.
Götür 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 beni Tombiş abi.
Sen şöyle geç bakalım, tamamdır. O zaman yarışmaya şu anda iki kişi devam ediyorsun. Gökçe abiyle Göğe amca kaldı. Ama ama bir şey unuttum. Göğe amca içeride kaldı. Ula beş dakika oldu. O ne?
Olamaz Tombiş, aç kapıyı.
Göğe amca. Göğe amca çık dışarı dışarı çık Göğe amca, artık bitti oyun. He, şöyle çıkarttım. Göğe amca. Göğe amca ses ver. Ana Gökçe abla valla bu buz kesmiş, şuna baksana. Dur dur. Onu ben şimdi e, içini çözeceğim.
Tombiş acil bir şeyler yap.
Şöyle alev şeyler çıkarayım şöyle birazcık şöyle. Al bakalım Göğe amca. Şöyle şöyle. Yiyeceksin birazdan, tamam değil. Az kaldı. Şöyle şöyle. E, birazcık daha birazcık daha.
Ah, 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 kendime geldim, kendime geldim. Oh be.
Gürol iyi misin?
Ay, iyi diyelim, bilmiyorum, hatırlamıyorum hiçbir şey. Ne oldu Tombiş bana?
Göğe amca biz seni bir dakikadan fazla unuttuk. Beş dakika içeride kaldığın için galiba yeni buz kesti.
Allah cezanızı vermesin sizin ya. Aa, ikimiz mi kaldık Gökçe biz?
Evet, sadece ikimiz kaldık. Az sonra da tek ben kalacağım.
Anne o zaman ikiniz kaldığınız göre yarışmamız başlıyor. Şimdi herkes yerine geçsin. İkinize de sopa vereceğim ve bu daireden dışarıya atan birbirini kazanacak. Geçin bakalım.
Hahaha. Gökçe şimdi seni sopayla bir dışarı atacağım ve göreceksin.
Oo.
Hadi bakalım, geçtim ben şöyle yerime. He, tamamdır.
Evet, herkes sopalarını ardına göre yarışmamız başlıyor. Üç, iki, bir, başlayın.
Haha, gel bakalım Gökçe.
Sen şimdi görürsün.
Şimdi seni bu sopayla döveceğim.
Sen şimdi görürsün.
Bu sopayla döveceğim seni. Al bakayım.
Al, al sana.
Hadi hadi atacağım şimdi seni dışarıya.
Al dedim sana.
Hayır hayır aa, hayır hayır olamaz.
Hiçbir şey yapamazsın. Ah, oh.
Hayır hayır ben seni atacağım, ben seni atacağım, ben seni atacağım. Kaç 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 kaç.
Ah, hayır ben seni atacağım. Ah, gel dedim buraya.
Arkadaşlar Gökçe çok fena vuruyor. Gökçe çok fena vuruyor.
Gel dedim buraya.
Hayır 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 kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hayır Gökçe Gökçe git buradan. Al bakayım sana, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Hayır aa, çıkıyordu çıkıyordu, az kaldı.
Hayır, hiçbir şey yapamazsın. Ah,
Ana, Gökçe biraz kaşını eğleniyordu.
Arkadaşlar Gökçe'nin de az kalsın. Ama şimdi onu eleyeceğim.
gel dedim sana.
Eleyeceğim onu. Hadi hadi. Of ya Gökçe de çıksana şu dışarı. Ulan var ya.
Çıkmayacağım bir kere.
Ulan var ya. Ulan var ya sen gel bakayım şöyle sana taktik yapacağım. Taktik yapacağım. Al bakayım sana.
Ee, sen alırsın.
Al bakayım hadi.
Ah, olamaz.
<laughs> Al, atıyorum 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 hadi. Hadi al bakayım.
Hayır, hayır.
İşte bu.
Ya, oh.
Kaybettin.
Kazanan kişi Göğe amca oldu.
<laughs> Kazanan ben oldum.
Hileci.
Kazanan ben oldum. Ben oldum.
Göğe amca buradaki ödül alabilirsin artık.
<laughs> Hadi bakalım Etik. Sen orada takılmaya devam et sopanla. Aa lan.
Aynen, al sana. Allah Allah ya git başımdan.
Aa Tombiş bir şey söyle, Tombiş bana vuruyor bu manyak, çıldırdı valla. Ee, kaybetti ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hazmedemiyor da. Neyse bakalım o zaman. Biz de şöyle ödülümüzü alalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Burada bir milyon dolar var. bir milyon dolar. Allah bayağı bir ağırmış ya.
Neyse, e, yarışma bittiğine göre ben artık kız arkadaşımın yanına kaçıyorum. E, randevum var. Görüşürüz.
Lan Tombiş nereye gidiyorsun?
Bay bay.
Ana arkadaşlar Tombiş bıraktı gitti bizi. Neyse o zaman ben de gideyim bu paralarla araba alayım kendime Gökçe. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ee, ya belki bana da alırsın ha.
<laughs> Ha, aynen aynen kesin alırım. Neyse bakalım arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Solda ve sağda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla. Hadi arkadaşlar. Ve solda ve sağda çıkan videolara tıklayanlara arkadaşlar yüz T L vereceğim bu paranın içinden. Tıklayın hadi bakalım. Hepinizi öptüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.